Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Vay kralım benim. Garip kaldık kralım. He, garip kaldık buralarda.
Ne yapalım? Kader böyle.
Hanım gitti. Hanım gitti.
Güle güle gitsin.
Hanım tansiyon ilaçlarını da unutmuş burada.
Eh,
Tansiyon ilaçlarını da unutmuş burada. Ya.
esas ilaçlar onunla.
Evet, esas ilaç önemli zaten. Sen ne yapacaksın çorabı, danayı, ebeğini neyi? He? Eyvah eyvah eyvah.
Sen yol ilaçlarını alsana.
Alsana ilaçlarını. Yok yok dayı, yok yok. Kafa başka yerde, kafa başka yerde. Kafa başka yerde. Ne yiyeceğiz?
Allah, sen pasta mı ne ondan at, atıştırdım, çorba içtim.
Tamam.
Ha işte bir şey, bir şeyle yaptım.
Kuru fasulye var. Kuru fasulye var.
Var.
Yiyelim mi kuru fasulye? Sen aç mısın?
Ya kuru fasulye yiyorsun. Boyuna osuruyor.
Kim ya? E,
Pilavına karıştırsaydık.
pilav yok mu?
Pilav yokmuş.
Yapayım mı pilav?
Ben anlamıyorum, anlasam.
Ben yapayım mı?
Ya bırak boş ver.
Yapa, yarın Esra gelecekmiş zaten.
Eh,
Yarın Esra geliyormuş Esra.
gelsin.
Esra yemek yapacakmış bize. Ya kim?
Pilav niye yapmadı bilmiyorum. Annem.
Allah Allah.
Yaptı herhalde misafirlere gitti.
Çok gelen giden olmuş. Çok.
Çok.
Arabanın kapısı kilitlemiyordu. Bugün çok iş yaptım baba. Arabanın kapısını yaptırdım.
Yine mi başın ağrıdı ya?
Arabanın kapısını yaptırdım. Lastik patlak diye. O lastikçinin sana çok çok selam var.
Aleyküm selam, aleyküm.
Lastiği yaptırdım.
Aleyküm selam.
Ondan sonra gördün mü klozetini değiştirdim klozeti. Kapağını.
Bakmadım, götümü ısırıyor.
Hah, hah götünü ısıran yer artık.
Nasıl kırılmış o ya?
O siz köydeyken çatlamıştı o. Eski de artık ya.
He.
Kaç senelik. Ben buraya geleli on beş sene oldu. on beş sene. Onun öncesi de var düşün. Belki yirmi senelik o.
Of diyordum. Kapmış, haberim yok.
Ne zaman? Seninkini.
Ya baldırı.
Acıdı mı?
Zorunla çıkart.
Hii, acıdı mı? Kıyamam. Şimdi bir de en iyisinden aldım.
He.
En iyisinden aldım.
Allah razı olsun.
Gidip öyle üç yüz lira beş yüz lira almadım. iki bin lira para verdim. iki bin lira ona.
Allah, Allah razı olsun.
Niye? Kralımın şeyi rahat etsin. Etsin dedim kralım benim. Adamım benim ya. Ne yapalım? Gariplik çöktü bak. Boncuk evden gidince görüyor musun?
Ya.
Bir ses gidiyor. He.
Evde bir koku var ama
Ne kokusu var?
Bir rüpet gibi nereden geliyor bilmiyorum.
Camları camları açmıyorsunuz camları. Camları açmanız lazım. Havalandırmanız lazım. Bak bugün havalandırmışsın. Ama baktım sen uyuyordun. Ee, sen uyurken çok soğuk geliyordu. Kapattım camı. Öyle camı açık uyuma baba. Şimdi akşam ilacını da vereceğim. <coughs> Doktorla konuştum. Antibiyotiği iki gün ara ver dedi öbür antibiyotiği. Akşam, yarın akşam nöbetçiyim ya. Eğer yarın akşam buradaysam yazarım dedi.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah.
İnşallah. Aslanım benim be. Acıktın mı?
Yok az atıştırdım işte.
Tamam. Tamam mı?
Şundan içtim işte.
Ha. Hangisinden? Şey.
Şey,
O Sakarya'dan gelen bitti mi Sakarya'dan gelen? Küçük bitti mi küçük?
ha.
Küçük bitti mi küçük?
Küçük işte onu, onu ona karıştırdım.
Ha, karıştırdın mı? Küçük iyi değil mi?
İyi, çok güzel.
Küçük iyi. O, o küçük küçükten abiden isteyelim.
İyi geldi.
Küçükten abiden isteyelim yine, abladan. Abla abla. Ya kral. Ne yapalım? Aradı, konuştuk Boncuk'la. Peygamber Efendimizin evinin arkasındaymış otelde. O otelde kalıyorlarmış. Peygamber Efendimizin evinin arkasında otel varmış. Orada kalıyorlarmış.
Ha. Üçü.
Üçü. Bir de küçük kız var, dördü.
Küçük kız da onun mu?
Aha o şeyin. Murat'ın.
Ha.
Ya. Murat'ın babam. Boncuk gitti. Boncuk ilaçları da unutmuş. He? Kafa nerede bilmiyorsun ya.
Ne yapacak orada?
Vallahi ben şu eczaneden kutularını istedim, gönderdim. İnşallah bulacaklar. Ya en önemli şey ilaç ya. Murat sormuş bir de ya. Anne bak bir şey unuttunuz mu? Unuttum. Yok yok diyormuş. Yok. Şey unuttuk diyormuş. Yastık örtüleri unuttuk diyormuş. Yastık örtüsünden ne yapacağım? He? Sen baksana.
İlaç unutulur mu ya?
<coughs> Allah'ım yarabbim.
Şuradan şurası değil ki.
Ya. Üç buçuk saat havada kaldınız. Üç buçuk saat.
Nasıl duruyor havada?
Uçuyor. Üç buçuk saat uçuyor. On dört saat uçuyor uçak. On dört saat. Kazım var ya Kazım. Kazım buradan on dört saat uçtu. Amerika'ya gitmek için tam on dört saat havada uçtu. Ya kral. Nasıl bir şey ya?
Ya ah, akıl mı kıl mı ya?
Ya bir şey olsa, ya mazotu bitse.
Verecek değil ya.
Ya düşse. Ağzın hasta.
Vallahi akıl sırrı değil. Bak yine camlara çok çıkıyorsun. Hava serinledi artık. Öyle soğuğu erkeklik yapılmaz.
Yapılmaz.
Soğuğu erkeklik yapılmaz. Bu senin lafın. Bu senin lafın kralım.
Evet, evet.
Berkuş gelir yarın yanına. Yarın gelir Berkuş'um. Onların yanına da gideriz. Yemeğe de onların yanına da gideriz.
Gideriz ya.
Balık alırız, balık yeriz. Yarın çorba yarın çorba alayım mı sana?
Bir şey de yaparız ya. He.
Yarın çorba alıvereyim mi?
Alım.
Kelle paça mı istiyorsun?
İşkembe.
İşkembe mi?
İşkembe.
Geçenki güzel değil miydi?
He.
Geçenki güzel değil miydi?
Yok, o geçenki hoşuma gitmedi.
Sen o dediğin yerden mi alıyorsun?
Benim gidiyorum bir yerden. Bak buradan, buradan gittin ha.
O aradan. Tamam.
Sağ taraftan. Marketi geçtin.
Geçtim. İçeriye gireceğim.
Marketi geçtin.
Tamam.
Önüne büyük ağaç, çınar ağacı geliyor. <coughs> Örgülü.
Evet.
Oradan hemen sağa giriyor. Şey sola.
Tamam.
Önüne işçiler lokantası var.
Evet.
Hemen orası.
Tamam. Orası benim eski oturduğum ev değil mi? Ta ilk aşağıda.
Senin gittiğin ayı aşağıda da.
Tamam. O sokak değil mi?
O sokak ha.
Tamam ha.
Ha.
Bak.
Caminin bir tarafı görünüyor.
Tamam ben bildim, görüyor musun yine? Ben bildim abi.
Sen diyeceksin bak. Yaşlı bir amca devamlı içiyormuş diyeceksin. Çok sevmiş diyeceksin. Malzemesini koysun. Bir kavanoz tamam. yüz on lira fazla değil. yüz on liradan fazla verme.
Ya kaç para olursa olsun ya. Sen iste, canın iste, canın istemiş senin. Sen şimdi bırak, anam yokken canın ne istiyorsa söyle bana.
İnşallah, inşallah.
Yaptıralım, yiyelim, içelim. Yiyelim, içelim, kıralım. Bakım sıkı olsun. Tavuk alalım, kanat alalım, et alalım. Ne istiyorsan.
Şey,
Ne?
dalağı yapacaktım.
Ha.
Derin dondurucuya konmuş herhalde.
Dalaktan vallahi anlamam. Pilavı yaparım da. Dalaktan anlamam abi ben.
Bugün, bugün tamam, bugün özlüğüm geçti.
Neyin geçti?
Özlüğüm geçti bu.
Özlüm ne ya?
Ya karnımı doyurdum yani. Çorba içtim, pasta yedim.
Yarın yarın da Esra geliyor işte.
Yerinde Allah büyüktü.
Yarın gelin yapar ya. Bizim gelin maşallah vallahi tıknaz yapar tıknaz. Tıknaz iyi gelin. Tıknazı el üstünde tutalım.
Hacer Ovası'nı rengin mi sandın? Her geleni gideni karın mı sandın? İki çorba yapar boncuk mu sandın? Ah kralım sen de balkonlardasın. Üç beş kişiye bakıp da gider mi sandın? Neyse. Kral hadi. Yavaştan yavaştan içeri girelim biz. Hava soğudu.
Girelim, hava hava aldatıyor.
Hava aldatıyor, hava soğudu. Havanın bir şeyi var, kötülüğü var. Vallahi mahveder bizi. Kaç. Kaç abi. Kaç tane su kaldı? Bir tane mi kaldı? Ha, su da dolduracağız. Vallahi su da dolduracağız. Hacer Ovası.
Yine, yine koyalım da
Koy. Ha. Girsin abim.
lazım olur.
Ah abim benim, sen ye. Sen ye, vallahi ben yemem senin ye. Sen ye babam.
Kapılar ört, kedi girmiş.
Kapıları ört. Nereye gidiyorsun?
Heh.
Nereye gidiyorsun?
Odaya gitmeyin mi?
Odada mı yatacaksın?
Orada mı oturalım?
Oturmayalım mı?
Oturalım mı?
Biraz oturalım ya.
İyi ya, oturalım.
Hadi biraz oturalım. Biraz dertleşelim seninle. Saat yediye doğru geliyor zaten. Ondan sonrasını ee, İhlas Suresi. Kul huvallahu ahad. Kime yazmışsın ya? Fatiha Suresi. Ya kral.
Ya çok ayıp oldu ya.
Kime ya?
O gelinin makasını almış. Eleğim aldı. Ne yaptı? Gelin bulamadı. Ben midim makas?
Ne makası ya?
Ya el mi yapıyor? Bir şeyle yapıyor değil mi?
Ha. Eyvah eyvah eyvah. Aslanları açayım mı sana?
Ele öyle şeye merak ediyor.
Dur sana aslanları açayım ben ya. Aslanları izleyelim, aslanları. Ev bizim. Kral ev bizim ev. Sert bizim ama diyor ev kira. Aslanlar nerede aslanlar? Hadi bakalım. Aslanlar. Aslan Safer aslanlar aç da Süleyman. Bir babam görsün aslanları. Hadi bakalım aslanlar. As. Aslanlar. Aslan. Aslan. L nerede ya? Lan. Yok olmaz.
O, o, onunla kim uğraşacak?
Hayır, ben direkt aslanlar.
Bakacağım bir şey, düğmesine basacağım çıkacak.
Ben özel açıyorum, özel. O seninki gibi değil.
Ya ben özel güzel anlamam.
Altın savanların üstünde, güçle merhametin, altın savanların üstünde, güçle merhametin yer değiştirdiği her Nefesin bir mücadele olduğu topraklar.
Al. Ha. Gördün mü?
Ve işte tam da bu topraklarda bin dokuz yüz.